Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yardımcı ögelerden herhangi biri kullanılmamıştır? Yardımcı ögelerimiz neymiş? Nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümleciymiş. Şimdi cümlelerimize bakalım. Hayat her zaman iyi anlardan ve etrafımızdaki kalabalıklardan ibaret değildir. İbaret değildir yüklem. İbaret olmayan ne? Hayat, özne. Pekala ne zaman? Her zaman zarf tamlayıcısı. Peki neyden ibaret değildir? İyi anlardan ve etrafımızdaki kalabalıklardan. Neyden sorusuna yanıt verdiği için burası yer tamlayıcısıdır. Ve görüyoruz ki hem yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç hem de zarf tümleci kullanılmıştır. Yardımcı ögeler kullanılmıştır. İkinci cümleye bakalım. Zıtlıkların içinde yaşama tutunabilme gücünüzdür hayat. Zıtlıkların içinde yaşana, yaşama tutunabilme gücünüzdür ifadesi yüklemdir. Pekala tutunabilme gücümüz olan ne? Hayattır. Dolayısıyla burası da öznedir. Gördüğümüz üzere burada sadece temel ögeler vardır. Yani özne ve yüklemden oluşmuştur. Yardımcı ögeler kullanılmamıştır. Biz yine de diğer seçeneklerimize de bakalım. Bunu başarabildiğinizde kendi hikayenizin başrolünü başrolünü kapma şansına sahip olabilirsiniz. Sahip olabilirsiniz yüklem. Sahip olabilecek olan kim? Siz, özne, gizli özne. Pekala ne zaman bunu başarabildiğinizde bu durumda burası zarf tamlayıcısıdır. Pekala neye sahip olabilirsiniz? Kendi hikayenizin başrolünü kapma şansına. Burası da bakın yer tamlayıcısıdır. Dolayısıyla da üçüncü cümlede yardımcı ögelere yer verilmiştir. Devam edelim, dörde bakalım. Yoksa yardımcı rollerden biriyle yetinmek zorunda kalıp bir yaprak misali savrulup gidersiniz bu dünyada. Gidersiniz yüklem. Gidecek olan kim? Siz, gizli özne. Pekala nereden gidersiniz? Bu dünyadan, yer tamlayıcısı. Peki e, nasıl gidersiniz? Bir yaprak misali savrulup zarf tamlayıcısı. Yardımcı rollerden biriyle yetinmek zorunda kalıp nasıl sorusuna yine yanıt verdi ve yine burada zarf tamlayıcısıdır. Gördüğümüz üzere yardımcı ögelerden zarf tamlayıcısı kullanılmıştır. Sadece ikinci cümlede yardımcı ögelerden herhangi birisi kullanılmamıştır. Sadece özne ve yüklemden oluşmuştur. Bu yüzden de doğru cevabımız B şıkkıdır.